Değerli misafirler, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum ve günaydın dileklerimi sunuyorum. Türkiye Kalite Derneği olarak KalDer Kahvaltı Sohbetlerinin ikincisinde Yönetim Kadının Hakkıdır başlığı altında bugün bir araya geliyoruz. Öncelikle çok değerli konuşmacılarımıza bizleri bugün yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum. Bunun dışında bugünkü etkinliğimizin gerçekleşmesinde katkıları bulunan Aras Kargo ve Avivasa'ya teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bir iki hatırlatmam olacak. Ondan sonra açılış konuşmaları için davetimi yapacağım. İlk hatırlatmam dışarıda kayıt masasının olduğu yerde görmüşsünüzdür belki. Aras Kargo'nun merhum kurucusu Sayın Celal Aras'ın kitabını Aras Kargo sizlere hediye ediyor. O Dağın Ardında Ne Var başlıklı kitabı almak istiyorsanız lütfen dışarıdaki masaya uğramanızı rica ediyorum. Bu tür etkinliklerin tabii ki de gizli kahramanları vardır. Onlar genelde unutuluyor. Ben unutmadan onlara teşekkür etmek istiyorum. Bugünkü etkinliğin gerçekleşmesinde bize yardımcı olan Terra Konferans sistemlerine çok teşekkür ediyoruz. Bunun dışında ODC'ye kayıt sponsorumuz olduğu için, TT Boom'a da sosyal medya sponsorumuz olduğu için teşekkürler ediyorum. Bir küçük hatırlatmam daha var. Eğer araçlarınızı otoparka bıraktıysanız çıkışta KalDer toplantısına katıldığınızı belirtmenizi rica ederim. Bu durumda daha imtiyazlı bir ücret tarifesi olacaktır sizlere. Tekrar hoş geldiniz diyorum ben ve şu anda açılış konuşmalarını yapmak üzere KalDer Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hamdi Doğan'ı sahneye davet ediyorum.
Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. KalDer bu yıl başlattığı bir programla sizlerle Kahvaltı Sohbetleri adı altında yeni bir buluşma platformu yarattı. Amaç üyelerimiz ve üye potansiyeli olan katılımcılarla bir araya gelerek güncel konularımızı rahat bir ortamda paylaşmak ve sizler için katma değer yaratmaktır. Ancak bugün paylaşacağımız konu hem rahat bir ortamda paylaşabileceğimiz bir nitelikte değil ve de bu topluluk dışında binlerce insanımızı, kadınımızı ülkemize katma değer yaratacak bir içeriğe sahip. Bu özelliğiyle sahiplenme nedenlerimizden birini oluşturuyor.
Kadın erkek eşitliğindeki güncel durumu daha çarpıcı bir şekilde görebilmek için birkaç istatistiği sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünya Ekonomik Forumu'nun her yıl yayınladığı Dünyada Kadın Erkek Eşitliğinin Durumu hakkında hazırlanan Küresel Cinsiyet Eşitsizliği raporunda 2011 yılında hepimiz çok şaşıracağız. Türkiye 135 ülke arasında 122. sırada yer alıyor. Türkiye'nin gerisinde kimler var diye baktığımızda Mısır, Suriye, İran, Nepal, Umman, Beliz, Fas gibi ülkeler yer alıyor. Gerçekten bu üzücü. Biz KalDer olarak hep rekabet açısından kıyaslarız ülkeleri. O da bizi şoka uğratan bir değerdir. Uluslararası rekabet endekslerinde Türkiye'nin yeri 59. sıradadır ama kadın cinsiyeti eşitsizliği raporunda 122. sırada olmamız da gerçekten üzüntü verici. Ülkemizde çalışabilir durumdaki kadınların iş gücüne katılma oranı 1990'da %34,1 iken bu geride bıraktığımız yılda %24'tür. Gelişmiş bir ülkede bunun %50'ler ve üzerinde olması gereğini hatırlatmak isterim. Ayrıca işteki durumları açısından baktığımızda da 100 kadından sadece %14'ü kendi hesabına ve işveren konumuna çalışmakta. Çalışanlar arasında baktığımızda ise %35,2'si ücretsiz aile işçisi olarak çalışma yaşamında yer almaktadırlar. Sayın konuklar, toplantılarımız genel bir format olarak soruna bakış açımızı yansıtan bazen özel sektör, bazen sivil toplum kuruluş temsilcisi ve kamuya konunun yaklaşımını ortaya koyacak bir parlamenter, bir bürokrat yeri alarak sürdürülüyor. Toplantının yönetimini genelde bir gazeteci arkadaşımız yürütüyorlar. Sizlerin katkı ve katılımlarıyla etkileşimli bir toplantı planlıyoruz ve öyle yürütmeye çalışıyoruz. Ancak hepinizin bildiği gibi Türkiye enteresan bir ülke. Gündemi her gün yeni şeylerle dolu. Bilmiyorum dünyada böyle ülkeler var mı ama biz herhalde baş sıralarda geliyoruz. Bir ay önce sözü edilmeyen şeyler birden Türkiye'nin gündemine yerleşiyor. Bugün de bizlerle bu ortamı paylaşacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Komisyonu Başkanı Sayın Sibel Gönül dün aradılar. Bildiğiniz gibi büyük bir mücadele var. 4+4+4+ gidiyor.
Onun meclisten çıkması gereği nedeniyle AK Parti bütün milletvekillerinin, bakanların Ankara'dan ayrılmasını arzulamamış. Dolayısıyla bugün de meclis görüşmeleri devam edecek. O benden özür diledi. Ben onun adına bu özürü hepinizle paylaşıyorum, Sayın Bakanımız adına da. Sayın katılımcılar, <coughs> KalDer olarak mükemmellik kültürünü yaşam biçimine dönüştürerek ülkemizin rekabet gücünün ve refah düzeyinin yükseltilmesine katkıda bulunmak amacıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz biz. Kadın yeteneklerin kazanılması ve yönetimde cinsiyet eşitliğinin sağlanması konusunda yürüttüğümüz yönetimde kadın erkek eşitliği konusundaki çalışmalarımızı özet olarak sizlere aktarmak istiyorum. Aslında bizim temel parolamız şu: eşitlik güçlendirir diyoruz biz. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi var. Global Compact adıyla Türkiye'de de devreye girdi. KalDer, kurumsal sosyal sorumluluk çerçevesinde ve kurumsal dünya vatandaşlığı bilinciyle 2002 yılında Türkiye'de Küresel İlkeler Sözleşmesi'ni imzalayan ilk kuruluş olmuştur. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri o zaman Kofi Annan'dı. Türkiye'de davet ederek 2007 yılı kongremizde dünya vatandaşlığı konusunu paylaşmış, Küresel İlkeler Sözleşmesi'ni yeni bir bakış açısıyla da imzaya açmıştık. O yıl 38 kuruluş bu sözleşmeyi imzalamıştı. Şimdi sayı 200'lere yaklaşmakta. Dünya genelinde de 7000 civarında kuruluş bu sözleşmeyi imzalamış bulunuyor. Bu sözleşmenin insan hakları ile ilgili iki ve çalışma standartları ile iki maddesi var. Birinci ve altıncı maddeler. İş dünyası ilan edilmiş insan haklarını desteklemeli ve bu haklara saygı duymalı maddesi çerçevesinde ve çalışma standartları ile ilgili <clears throat> işe alım ve işe yerleştirmede ayrımcılığa son verilmesiyle ilgili konuyu kapsayan 6. maddesi. İşte bu 1 ve 6. maddelerden hareketle 2002 yılında imzaladığımız sözleşmenin de gereği olarak Türkiye'de yayılımı, paylaşımı sağlamak amacıyla akademisyenler, sivil toplum kuruluşları, şirketler, kamu kuruluşlarıyla yönetimde kadın erkek eşitliği bildirgesini hazırladık.
Rekabette bir adım öne çıkabilmek için yönetimde söz sahibi yetenektir ve yeteneğin de cinsiyeti yoktur. Ana düşüncesiyle hazırlanan bildirgeyi 2009 yılında bir gala yemeğiyle birlikte imzayı açtık. 2009 yılı itibariyle 53 kuruluş buna imza koydu ve ilkeleri uygulamaya başladı. Yönetimde kadın erkek eşitliği bildirgesi temelde 8 maddeyi içeriyor. Ben bunları saymayacağım ancak kalder.org'dan girdiğiniz zaman bunlara erişebilmek imkanınız var. Buradaki arkadaşlarımızın da bugünkü toplantı sonucunda kendi şirketlerinde değerlendirmeye almaları, gündeme getirmelerini kuvvetle umuyoruz. Biz küreselleşme olgusu içinde Türkiye'nin daha fazla demokratikleşmesi, sürdürülebilir bir kalkınmanın gerçekleşebilmesi, insan haklarına saygılı ve farklılıkların katma değerini iyi kullanabilen bir iş gücü oluşturulması için yönetimde kadın erkek eşitliğinin önemli olduğuna inanıyoruz. Tüm yönetim kademelerinde kadının rol üstleniyor olması bir, yaratıcılık ve yenilikçilik artışı ile karlılığı ve verimliliği getirecektir. 2. Müşteri ve tüketiciyi temsil ederek memnuniyeti sağlayacaktır. 3. Çalışan memnuniyetini arttıracaktır. Kurum ve ülke imajımızın geliştirilmesine de büyük katkı sağlayacaktır. Bu konuya duyarlı yatırımcıların da dikkatini çekecektir diye düşünülüyor. Türkiye'de yönetimde kadının söz sahibi olmasında kağıt üzerinde haklar anlamında önemli bir sorun olmamasına rağmen hakların kullanımında, yani fırsat eşitliğinde sorun vardır. KalDer olarak biz paylaşımcı, katılımcı, şeffaf, hesap verebilir yönetim biçimimiz gereği yönetim kadın hakkıdır bildirgesini gündeme açarken böylece bir yolu da başlatmış olduğumuza inanıyoruz. Pek çok sivil toplum kuruluşu, STK'mız, kadın örgütlerimiz bu konudaki çalışmalarıyla olayı sahiplendiler. Türkiye bu noktada sivil toplum kuruluşları açısından bir sahiplenme, bir farkındalığı yaratma anlayışı içerisinde başarılı bir örnek sunuyor diye düşünüyoruz. Bu gelişmelerden sonra biz kendimize dönüp bir baktık. Biz KalDer olarak ne noktadayız uygulamada? Enteresan bir sonuç çıktı.
Gila Hanım'la konuyu paylaşıyordum. Gila Benmayer'le. Sizin kaç üyeniz var dedi kadın. Biz 2000 üyemiz var tüzel ve bireysel anlamda. Bir sayım yaptım. 600'e yakın üyemiz var. Kadın üyemiz var. Çok önemli bir rakam. Yani neredeyse üyelerimizin üçte biri kadın üyelerimizden oluşuyor. Önemli kadın potansiyelini bulunduran STK'lardan biriyiz. Yönetimimizde de 4 kadın arkadaşımız görev yapıyor. Her yıl kongrelerimizde biz oturumlarımızdan birini mutlaka ve mutlaka bu konuya ayırarak konunun güncel tutulması ve yeni kazanımlar elde edebilmeyi amaçlıyoruz ve bunun için çalışıyoruz. Elbette ki ana çerçeveden baktığımızda daha temel ve öncelikli, özellikle kadının yaşama hakkına yönelik tespitlerin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Bazen bu fantazi gibi gelebilir, yönetimde kadının eşitliğini savunmak. Böyle bir ülkede, böyle bir gelişim platformu içerisinde her gün gazetelerde sayfalarca hepimizin yüreğini burkan haberleri görürken ama yönetimin değişmesi, yönetim kalitesinin yükseltilmesi, bütün bunların düzeltilmesinde önemli bir faktör olacaktır diye bakıyoruz. Her ne kadar CEO oranımız AB ülkelerinin üzerinde gözüküyorsa da ama bunu geniş tabana yaydığımızda gerçekçi bulmadığımızı ifade etmek durumundayız. Evet, katılımlarınız için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizden katkılarını esirgemeyen Aras Kargo ve Avisa'ya çok değerli konuşmacılarımız KAGİDER Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Gülden Türktan, Avivasa Genel Müdürü Meral Erdenek ve Milliyet Gazetesi yazarı Sayın Meral Tamer'e teşekkür ediyorum. Bir diğer teşekkürüm kahvaltı sohbetlerini bize kazandıran değerli çalışma arkadaşlarım ve yönetim kurulu üyelerimize sağ olsunlar, böyle güzel platformlar oluşturarak bizleri bir araya getiriyorlar. Ben afiyet olsun diyorum. Daha sonra programımız başlayacak. Teşekkür ederim.
Düşünmemiştim. Oğlum olduktan sonra geleceği düşünmeye başladım.
Bugün iyi iş Yeterince özgüven
Birini seçeceğim de nasıl seçeceğim bilmiyorum. Birbirlerinden ne farkları var ki?
Haklısınız. Bireysel emeklilik veya hayat sigortası. Türkiye'de size bu ürünleri sunan onlarca kurum var. Farkı nerede mi bulacaksınız? Biraz geçmişte, biraz bugünde, biraz da gelecekte. Şöyle bir bakın. Seçeceğiniz kurum sağlam temeller üzerinde mi? Sağlam değerler ve sapasağlam bir gelecek vaat ediyor mu? Biz büyüğüz, biz tecrübeliyiz demek yeterli değil. Her söz, her hikaye kendi gerçeklerini anlatmalı. Acıbadem'i yönetiyoruz. Hizmetlerimizle 1,5 milyon kişinin hayatına dokunuyoruz. Bireysel emeklilik ve hayat sigortası. Uzmanlığımız diyoruz. Gelin Uzman kelimesine daha yakın uzmanlık alanı ürün portföyü. Ürün portföyümüzün zenginliği başarımızın en önemli sebeplerindendir. Ürün çeşitliliğinde lider bir kurum olarak yarattığımız en büyük farklılıklardan biri ise çoklu dağıtım kanalı yapımız. Bu sayede çok geniş bir kitleye ulaşabiliyor, hızlı ve verimli bir hizmet.
Yıllardan beri çoklu dağıtım kanalı yapısıdır. Aslında Türkiye'de finansal danışmanlık mesleğini kuran şirkettir Ali Asar. Bugün 1000'i aşkın çalışanıyla en büyük direkt satış teşkilatına sahip kurumsal müşteriyi portföyüne katarak yarattığı fon büyüklüğüyle lider olan koymuş. Bankasürans tarafına baktığımızda Akbank, Citibank, İnternet ve telesatışla yine fark yaratarak üstünlüklerini ortaya koymaktadır. Son olarak hedefliyoruz. İstedikleri takdirde finansal danışmanlarımızı kendi işlerinin patronları olmak için desteklemeyi hedefliyoruz.
Şu tanımı sık sık duyarsınız. Müşteri odaklı olmak ve avantajlı hizmetlerle hayatınızı kolaylaştırmak da amaçlarımız arasında.
Birini seçeceğim de nasıl seçeceğim bilmiyorum. Birbirlerinden ne farkları var ki?
Farklı söz. Bireysel emeklilik veya hayat sigortası. Türkiye'de size bu ürünleri sunan onlarca kurum var. Seçeceğiniz kurum sağlam temeller üzerindedir. Sağlam değerler ve sapasağlam bir gelecek vaat ediyor. Biz büyüğüz, biz tecrübeliyiz demek yeterli. Her söz, her
Meral Eredenk, İstanbul Erkek Lisesi'ni bitirdikten sonra Boğaziçi Üniversitesi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünde Pazarlama ve Finans dallarında lisans eğitimi aldı. 1985 yılında Wales Üniversitesi Manchester Business School'da Executive MBA programını bitiren Eredenk, 2001 yılında da Boğaziçi Üniversitesi'nin Executive MIS programını tamamladı.
Profesyonel iş hayatına 1985 yılında başlayan Meral Eredenk, 2002 yılında Ak Emeklilik Genel Müdürü olarak Sabancı grubuna katıldı. 40 çalışanı, 10 milyon TL cirosu ve 75 milyon euro değeri %1'in altında pazar payı bulunan Ak Emekliliği 3 yılda %19 pazar payına ve sektör sıralamasında ilk 10'da bile değilken liderliğe taşıdı. Yükselen pazar payı ve piyasa değeriyle yabancı yatırımcıların dikkatini çeken şirketi 2007'de 5 yıl önceki değerinin 10 katından fazlası üzerinden yabancı bir ortakla birleştirdi. Dünyanın 5. büyük sigorta devi olan Aviva ile birleşme sonrasında Avivasa Emeklilik ve Hayat adını alan şirket sektörün en büyüğü oldu. İngilizce, Almanca ve Fransızca bilen Meral Eredenk aynı zamanda TÜSİAD, GİAD ve Klasik Otomobil Kulübü Yönetim Kurulu üyesidir. 2005 yılında Dünya Gazetesi tarafından verilen yılın en başarılı iş kadını ödülüne layık görülen Eredenk, klasik otomobil rallilerinde yer almakta, boş zamanlarını seyahat ederek değerlendirmekte, fotoğraf ve video çekimleriyle seyahatlerini belgeselleştirmektedir. Bireysel emeklilik sektöründeki tek kadın CEO olan Meral Eredenk, aynı zamanda Türkiye Sigorta ve Reasürans Şirketleri Birliği'nin ve Emeklilik Gözetim Merkezi'nin yönetim kurulu üyesidir. KAGİDER Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Gülden Türktan. Doktor Gülden Türktan, TED Ankara Koleji mezunudur. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde üniversite ve master eğitimi alan Doktor Türktan, lisans ve master dereceleriyle mezun olmuştur. New York Üniversitesi'nde master ve doktora çalışması yapmış ve MBA ve felsefe master'ı dereceleri almıştır. Marmara Üniversitesi'nde doktora derecesi almış ve New York Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışmıştır. Çalışma hayatına denetim, muhasebe, insan kaynakları, kalite ve hukuk departmanlarının ve yatırımların kendisine bağlı olduğu görevlerde üst düzey yöneticilik ve yürütme görevleri üstlenmiştir. New York Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak devam etmiştir. Burada başlayan çalışma hayatını İstanbul'a döndüğünde Narin Holding'de ve Martı Otellerinde sürdürmüş, daha sonra bir elektrik mühendisliği şirketi olan ABB Holding'le muhtelif görevler üstlenmiştir. 1990 yılından itibaren yönetim kurulu üyeliği, son olarak yönetim kurulu başkan yardımcılığı görevini üstlenmiştir. Şu anda yabancı bir şirketin Türkiye Genel Müdürlüğü görevini ve bir başka yabancı sermayeli şirketin yönetim kurulu başkanlığını sürdürmektedir. Sivil toplum sorumluluğu olarak TÜSİAD'ın İstihdam ve Sosyal Güvenlilik Çalışma Grubu Başkanlığı'nı yürüten Doktor Türktan, Kadın Girişimciler Derneği KAGİDER'in kurucu üyesi ve şu anda yönetim kurulu başkanıdır. Uluslararası Yatırım Derneği YASED'de iki dönem yönetim kurulu üyeliği ve başkan yardımcılığı yapmıştır.
Bugünkü programımızda bizlere moderatör olarak katkılarını esirgemeyen Sayın Meral Tamer, Milliyet Gazetesi yazarı. Alman Lisesi ve Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Mimarlık Fakültesi mezunu. Devlet Konservatuvarı'nda 11 yıl klasik müzik piyano eğitimi gördü. 68 kuşağının ruhuyla mimarlığı terk edip 1974'te Cumhuriyet'te gazeteciliğe başladı. 80'li yılların başında Türkiye'de tüketici hareketini başlattı. 18 yıl Cumhuriyet, 1 yıl Sabah, ardından da 19 yıldır Milliyet'te çalışıyor. Ve bütün bu süre içinde sokaktaki vatandaşa hep yakın olmuş bir STK'cı, aktivist olarak gazetede köşesinde tüketicinin bilinçlenmesinin yanı sıra ölümlü trafik kazalarının önlenmesi ve kız çocuklarının okula gönderilmesi gibi toplumun tümünü ilgilendiren büyük sorunları kamuoyunun gündemine taşıdı. Kampanyalar yürüttü. Sayın Tamer son 5 yıldır kadınlarımıza siyasette ve ekonomik hayatta daha fazla yer açmak için çeşitli kadın STK'larla çalışıyor. 2 yıl önce meme kanseri olduğunda kanseri toplumda tabu olmaktan çıkartmak ve erken teşhis konusunda farkındalık yaratmak üzere kolları sıvadı. Aşk Olsun Kanser adlı kitabı bu çabanın ürünüdür. Değerli misafirlerimiz, konuşmacılarımızı sahneye davet etmek istiyorum. Buyurun lütfen.
Efendim hoş geldiniz. Ben burada olmaktan çok mutluyum. Sayın Hamdi Doğan beni davet ettiğinde bu kadar mutlu olacağımı <laughs> bilmiyordum buraya <laughs> doğrusu evet dediğimde. Çünkü sonradan düşündüm ki insan hani biz gazeteciler nasıl gazete sayfaları 24 saat içinde doluyorsa ve her 24 saatte karşınızda bembeyaz sayfalarla doldurmak durumundaysanız biz gazetecilerin de hayatı hızlı akıyor ve günler yaklaşınca ancak yani hani bu hafta başında ne konuşacağım, ne yapacağım, hani nasıl düşünüyorsunuz ve öyle düşünürken birden fark ettim ki Kalder'in benim kişisel tarihimde ve çok önemli bir yeri var. Ben biyografimde de Zeki Bey'in demin okuduğu gibi, anlattığı gibi Cumhuriyet Gazetesi'ne 68 kuşağı olarak Cumhuriyet Gazetesi'ne girdim. Ama bir noktada artık Türkiye'yi kurtaramayacağımızı fark ettik mi? 80 darbesiyle bilmiyorum. 68 kuşağının öyle bir özelliği vardı. Türkiye'de işte tüketici hareketini başlatmak bana nasip oldu diyeyim. Çünkü evren sürekli gazetemizi kapatıyordu. Ve Cumhuriyet kapalı kaldıkça biz ne yapacağımızı şaşırıyorduk. Ve o arada da Türkiye'de örgütlenme yasak olduğu için, örgütlenme neredeyse ağır ceza suçu sayıldığı için Türkiye tüketici hareketinin diğer ülkelerin aksine bir örgüt bayraktarlığında, örgüt önderliğinde değil, medyadan başladığı ve geliştiği ve büyüdüğü nadir ülkelerden biri oldu dünyada. Ve bunun bayraktarlığında ben yapmak bana kısmet oldu. Çok mutluyum. Sonra tabii tüketiciye hep o dönem